Bizi şöyle buradaki tekerleğin içine, çok şükür tavuğumuz yumurtladı yani. Arap tavuğumuz dostlar. Hatırlıyorsanız küllü horoza çekeceğim dediğim tavuk. Zaten küllü horoz arkadaşlar, bu işte tavuk kalite olacak tavuk. Gerisi hikaye yani. Geçen videolarda da bahsettim. Genç arkadaşlar abi horoz yok diyor da horoz bulunur gençler, tavuk bulunmaz tavuk. Bunu unutmayın. Maşallah küllü horozumuz da bu. Küllü kalmış yani. Oğlum benim maşallah maşallah. Şöyle. Bunun da üst gaga attı dostlar. Muazzam bir hayvan. Biraz nefes sıkıntısı vardı yani hayvanda. Alışsın oğlum alışsın. Prova sahamıza da alışsın ya. Benim boyuna posuna maşallah. Merhaba dostlarım, Hint Profesörü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle bir çekim yapacağız. Geçen hani bir iki hafta önce e, yaptığımız bir yem karışımı vardı. Bugün sonucunu aldık. Bir tane tavuğumuz, istediğimiz tavuğumuz yumurtladı. Çok şükür. Bu da yavrumuz dostlar. Gelişim nasıl görüyorsunuz? Bakım. Bakımdan sonra nasıl horoz oldu. Geçen videoyu açın mesela. Ufacık yavru. on gün önce ufacık yavruydu. Bakın on günde ne kadar gelişti yavru, görüyorsunuz. Horoz oldu neredeyse. Maşallah oğluma. Boya posa bakın maşallah. Bu da öz bacısı. Maşallah maşallah. Brezil baba prens. Bir buçuk suda döven prens. Prens'in babası da Kızıltepe Festivali yirmi sekiz dakika. Çok nesilli, çok güzel bir yavru. Dostlar hemen geçelim şöyle. Yem karışımımızı yine yaptık. Götürüyoruz böyle tavuklarımıza vereceğiz. Damızlık tavuklarımız da güneşleniyor. Birazdan e, yumurtaları da göstereyim size. Ekran biraz sallanıyor olabilir, kusura bakmayın. Yine e, kameraman olmadığı için böyle bir ara video çekeyim dedim. Böyle bir abonelerimizi haberdar edelim bazen böyle ara videolarla. Şöyle dostlarım yaptık zaten yemimizi. Şöyle bir odaklayalım bakın. Yine vereceğiz yemimizi şöyle buradaki tekerleğin içine. Çok şükür tavuğumuz yumurtladı yani. Arap tavuğumuz dostlar. Hatırlıyorsanız küllü horoza çekeceğim dediğim tavuk. Zaten küllü horozu da yarın yollayacağız dedik. Ha, yakın yere gidecek. Yakın yere gittiği için arada tavuğu götürüp bastıracaktık dostlarım. Mesela diğer yumurtayı da niye koyduk? Böyle bir yumurta koyarsanız eski mesela tavuklarınızı falan oturttunuz mu? Ee, mesela bazı yumurtalar bozuk çıkıyor, çıkmıyor biliyorsunuz. O yumurtaları mesela işaretleyerek falan böyle tavukların yumurta yapmasını istediğiniz yere koyarsanız tavuk oraya yumurta yapıyor. Daha da çabuk yumurta yapıyor. Yani fazla yer aramıyor dostlarım. Bakın koydum, hemen geldi burada yumurtlamış bugün.
Götürelim. Küllü horozumuzu da dostlar böyle giderken biraz sohbet edelim diyelim. Konuşayım biraz. Küllü horozumuzu da işte bir tane burada abimiz var. Abimiz dayımız oluyor. <laughs> altmış beş yaşında. O çok bizden istiyor. Tabii horoz da e, bende emanet biliyorsunuz. Çok iyi bir horoz. Horozu galiba ona vermişler. E işte benden de istiyor. Ben de işte biraz erteledim. Bundan yavrusunu almak için. İşte çok şükür bugün yumurtlamış. Yarın da horozu vereceğiz diyoruz ama her bir iki günde bir götürüp tavuğumuzu bastırıp getireceğiz yani o sözle. O sözle vereceğiz dedik yani adama böyle. Ya kızım gel. Şöyle damızlıklarımız da maşallah. Gel kızım gel, sen de gel. Arkadaşlar bu işte tavuk kalite olacak. Tavuk. Gerisi hikaye yani. Geçen videolarda da bahsettim. Genç arkadaşlar abi horoz yok diyor da. Horoz bulunur gençler, tavuk bulunmaz tavuk. Bunu unutmayın. Maşallah küllü horozumuz da bu. Biraz çirkin ama işte Brezil. Sistem abidesi. İşte dostlarım. Görünüyor mu acaba şu tavuktan? Bakın şu bizim sistemli Arap tavuk. Zaten takip edenler bilir. Ondan işte ilk yumurtasını aldık çok şükür. Zaten ikisini eşlemeyi düşünüyordum. Bir de şu arkadaki sarı tavuğu eşlemeyi düşünüyordum da. Havalar çok e, soğudu. Bir hafta on gün önce o tavuğumuz biraz soğuktan hastalandı. Bir iki gün evde değildim. Tabii bizimkiler de içeri almamış şey olarak buradaydılar. Burası da soğuk oluyor. O tavuğumuz biraz hastalandı. Yoksa yumurtlayacaktı. O da şimdiye yumurtlaması gerekiyordu onun da. Ama kısmet nasip iyileştirdik. Toparladı kendini, geziyor. Şu an o da işte böyle güneşleniyor dostlar. Bakın nasıl yiyorlar. Horoz bile yiyor yani. Horoza da zararı yok. Şöyle damızlık tavuklarımız. Böyle maşallah Japonumuz dostlar. Bu Japon başka Japon. Çok iyi Japon. Şşt, hayır. Bu da meşhur Ahmet Cankaya abimizden gelen senelerdir dövülmeyen nesil. Az önce bir tavukla tutmuştu dostlar, hemen ayırdım bakın. iki üç dakika anca sürdü bakın, iki taşı da hemen görünüyor mu bilmiyorum ama iki taşına da bakın nasıl kırmızılık oldu hemen tavuğun taşlarda. Tavuk, tavuk yani öldürmeye vuruyor. Diğer tavuğun da kafa açılmış, Allah'tan çabuk yetiştim. iki üç dakika ya sürdü ya sürmedi. Tırnak mı ne vurmuş, kafa açıldı yani tavukta. Şu da böyle Arap tavuğumuz görünüyor mu dostlar bilmiyorum şu an. Havada güneşli, güzel saldık hayvanları.
Şöyle maşallah kızıma, işte bu, bu sistemli Brezilya'dan da yavru aldık yani. Az önce dışarıda gösterdiğim giriş videosunu e, yaptığım yavru dostlar, bu Arap tavuğun oğlu yani. Şu an yumurtladı dediğim Arap tavuğun oğlu yani. O zaman prense çekmiştik. Yavruyu da geçen bir tuttu gördüm. Çok güzel maşallah sistem abidesi. Bu kızlarımız da anlaşamıyor. Yani böyle dostlarım. Ortam güzel. Hayvanlar geziyor. Buradan kafesteki horozların yanına da bir geçelim. Onlara da bir bakalım dostlarım. Ne var ne yok. Şöyle dostlar. Hemen geçiyoruz. Kafesteki hayvanlarımıza bakalım. Burada burada ufaklığımız var maşallah cephe. Burada yavrumuz var dostlar. Bu yavruyu hatırlıyorsunuz bak. Yavru nasıl şekillendi değil mi? İlk videoda açıp izleyin, şu anki haline bakın yani. Yavrunun kas durumu, şekillenme durumunu görürsünüz. Bu yavruyla yavaştan oynamaya. Maşallah hepsi birlikte ötüyor. Bu yavruyla yavaştan oynamaya başladım dostlar. Kendini yapmaya başladı. Baldırlarını olsun, boynunu olsun. Oğlum benim maşallah oğluma. Daha Daha tabii bunlar prova olmayacak dostlar. Bunlar Haziran bir yavrusu. Ee, bunlar bir Nisan'ı görecek yani en az. Nisan biri görecek yani. Belki Nisan ortalarına da gidebilir yani. Kendi kafama göre ona göre şey yapacağım. Ben acele etmiyorum dostlarım prova etmede hayvanları. Şöyle bir dikel dikel de görsünler oğlum seni maşallah. Lan tavuk çağırıyor arkadaşlar. Arada böyle ara videolar da güzel oluyor dostlar. Yani arkadaşlar e, çok istiyor böyle videoları. E bir gel oğlum, gel gel gel. Maşallah maşallah ma maşallah oğluma maşallah. Bu böyle dursun dostlar. Şurada da bakın, şurada da yem veriyoruz yani hayvanlara. Spatulamız var. Dün kardeşimi yolladım, o vermiş galiba, burada bırakmış. Dostlarım bu da yavaştan hazırlamaya başladığımız bir horozumuz. Yani başkasında olsa millet hazır der. Bende daha bende daha ön hazırlığı tamamlandı dostlar. Hayvanın bende daha ön hazırlığı tamamlandı yani. Koban. Daha ana işlerine giriş bile yapmadık yani, öyle söyleyeyim. Adam akıllı prova bile görmüşlüğü yok. Koşuyla, onun dışında oynamayla falan hayvan bu hale geliyor yani. Maşallah oğlum benim. Koba iki dört yüz gelen bir horoz.
Bu da paşa, bu da paşa. Bu da paşa maşallah maşallah oğlum. Gel. Maşallah. Paşa bu da paşa. Bunun e, çok sistemli olması gerek dostlarım. Yani acayip sistemli, sağ sol baskılı, tertipli, atkılı olması gerek yani bunun. Bu da koba, kart bir horoz. Geçen sene geç hayvanlarından dostlarım bu da. Maşallah oğluma benim maşallah. Şu kanatlarında arıza vardı geçen sene, hiç atmadık, ellemedik. Bu sene de hala biraz eksiği var ama sıkıntı olmaz, yine müsabakaya girer yani hazır olursa. Çok kaliteli bir hayvan. Benim çok hoşuma giden bir hayvan. Yani taşını tırnağını muazzam kullanan bir hayvan. Maşallah oğlum benim oğlum. Oğlum benim oğlum. Şurada fare kapanlarımız var dostlar. Fareler yakamızı bırakmıyor. Biraz fare sıkıntısı oluyor yani burada. Gel gel gel. Gel gel gel. iki dört yüz çok kasalı güzel bir hayvan. Koba en beğendiğim yavru yani diyebilirim. Şey olarak. Üç kardeşten en beğendiğim bu. Bu çıktı yani. Şöyle bir yerinde kalırsa dostlarım. Dediğim gibi videoyu çekecek kimse de yok. Ben çekiyorum. Şurada da bir horozumuz var bakın. Hemen adama vuruyor. Yani böyle manyak horozları kimse beslemek istemez. Gel gel gel. Bu horozumuzu hatırlıyorsunuz zaten dostlar. İşte farelerin gazabına uğramıştı. O birazdan saldırır. Direkt yüze saldırıyor yani bu. Öyle herkes de buna yem falan veremiyor. Gel gel gel. Farelerin gazabına uğramıştı. Şöyle baya hiç kanat bırakmamışlardı hayvanda. Mecbur çekmek zorunda kaldık. Ben her ne kadar çekmeyi önermiyorsam da hani kanat kalmadı mı mecbur yapacak bir şey yoktu. Ya yedi sekiz ay bekleyecekti belki daha fazla, ya da kanadını çekecektik, bir buçuk iki ay sonra gelecekti yani. Şuradan da diğer horozun şeyini, kuyruğunu görüp. Bak, çok asabi bir horoz bu dostlar. Şöyle hemen bir kapatalım bunu. Bunun yerini de şurada da şöyle bir horozumuz var. Dostlar yem olarak da bakın. Havalar artık yavaştan ısınıyor. Sade ben buğdaya geçiş yaptım. Bunun üst gaga attı dostlar yani.
Üst gaga attı. Normalde dostlar kümesleri günlük temizliyoruz. Aa, bununki bakın. Dün gelmedim ben. Kardeşim temizlemiş güya. Buraya eli yetişmemiş. Ufak daha. Üst kümesimiz bugün kirli kalmış yani. Oğlum benim maşallah maşallah. Şöyle. Bunun da üst gaga attı dostlar. Muazzam bir hayvan. Biraz nefes sıkıntısı vardı yani hayvanda. Geçen sene. Bu sene de tam atlatamamış yüzde yüz. Bunu da ya keseceğiz ya damızlık olarak birine vereceğiz yani, sahiplendireceğiz artık. Durumuna göre. Gagası da dostlar. Sade üst gaga kalkmış olsa çabuk gelir de. Gaga tam arkadan kalkmış yani, bir iki ayı bulacak yani gagasını şey yapması. Ya bekleteceğiz ya da damızlık olarak vereceğiz ya da keseceğim dostlar. Yapacak bir şey yok yani. Çok kaliteli bir hayvan maşallah oğlum. Artık durumuna göre. Borozan bu, borozan. Bunun adını borozan koymamızın nedeni de çok bol kulak tozlarının olması bunun. Çok güzel kulak tozu çekiyordu. İşte kartlığında biraz düştü hayvan yani. Yavruluğundaki performansını gösterememeye başladı. Nefes problemini de atamadı yani. Yapacak bir şey yok dostlar. Bunu da çekmiş olalım şöyle. Buna da haksızlık olmasın. Cep herkülü, cep herkülü. Gel gel gel. Bu da biraz vuruyor dostlar, şey oldu mu? Gerçi görünmüyor. Neyse kalsın o da. Şöyle şu yavrumuzu da çekelim. Tabii bizim yavrularımız daha var dostlar. İçeride falan da. Ee, bu videoyu kapatalım, fazla uzun olmasın. Genç arkadaşlar istiyor böyle videolar. Abi horozları çek şöyle böyle. Bakın durumlarını görün dostlarım. Maşallah. Oğlum benim. Bak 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 bak, seviyor seviyor beni. Eşek. Yani bu videomuzu da böyle kapatalım dostlarım yavaştan şöyle. Prova sahasına da alışsın. Alışsın oğlum, alışsın. Prova sahamıza da alışsın ya. Benim boyuna posuna maşallah. Gel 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 yerine kapatalım seni. Dostlarım Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Kanalımıza kanalımıza abone olup beğeni, like atmayı, yorum atmayı bol bol unutmayın. İstediğiniz tarzda videolar varsa söyleyin, çekelim yani. Onun dışında güzel bir video gelecek yakın zamanda inşallah. Fırsat e, bulamadığım için böyle bir video çekmek zorunda kaldım. E, kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.